Çok meraklı. İşte benim bir günüm. Merhaba. Benim ismim çok meraklı. Merhaba, merhaba, merhaba. Aslında doğduğumda annem ve babam bana bir isim vermişler. Ama herkes bana sürekli "Ne kadar meraklısın sen öyle" diyor. Ne yapayım? Ben de kendime artık çok meraklı diyorum. Her sabah gözlerimi açar açmaz bir şeyleri merak etmeye başlıyorum. Mesela uyandığımda günaydın diyorum. İşte tam o an merak ediyorum. Acaba kuşlar birbirine nasıl günaydın diyor? Elimi yüzümü yıkamak ve dişlerimi fırçalamak için banyoya gidiyorum. Suyu açar açmaz merak ediyorum. Acaba bu akan sular nereye gidiyor? Aman boşa gitmesin. Hemen kapatıyorum. Kahvaltıya oturuyorum. Masada sebzeler, meyveler, et ürünleri, süt ürünleri, tahıllar var. Yine merak ediyorum. Bunlar nasıl gruplanıyorlar? Kahvaltıdan sonra oyun oynamaya başlıyorum. Bütün gün en sevdiğim oyunları oynuyorum. Bak şimdi yine merak ettim. Senin en sevdiğin oyun hangisi? Bil bakalım ne oldu? Şimdi de senin günün nasıl geçtiğini merak ediyorum. Benim günüm nasıl geçtiğini anlatmak için kendime bir tablo hazırladım. Bak sana bir günümü anlatayım. Hmm. Günüm sabah saat sekizde başlıyor. Saat dokuzda kahvaltımı yapıyorum. Saat onda oyun oynamaya başlıyorum. Saat on birde resim yapıyorum. Öğle vakti saat on iki buçukta öğle yemeğimi yiyorum. Öğleden sonra saat birde kitap okumaya başlıyorum. Saat ikide sokağa çıkıp arkadaşlarımla top oynuyorum. Saat üç olunca flüt çalıyorum. Bazen de şarkı söylüyorum. Saat dörtte oyuncaklarımla oynuyorum. Saat beşte film izliyorum.
Akşam üzeri saat altıda çiçeklerimizi suluyorum. Saat yedi olduğunda akşam yemeğimizi yiyoruz. Akşam saat sekizde ailemle vakit geçiriyorum. Saat dokuzda uyumak için yatağa giriyorum. Gün bitti bile. Ne çabuk. Peki senin günün nasıl geçiyor? Hadi kendine bir saat çiz ve saatlerin yanına o saatlerde neler yaptığını yaz.